Çok yaptığımız işlemlerden bir tanesi liposuction için. Hastalarımız için bir ameliyat sonrası bilgilendirme videosu çekelim dedik. Ameliyattan sonra ilk bir hafta zorlu bir süreç olacak, merak etmeyin. Bunları atlatacağız. altı hafta korse kullanılması dikkat edilmesi gereken önemli noktadır. Çünkü kompresyon önemli, bası önemli, ödemlenmenin geçmesi için önemli. Reçetelerimizi kullanacağız. Bir hafta antibiyotik tedavisi gerekiyor. Merhemlerimiz var, ödem kremimiz var. Liposuction'da kullandığımız ufak delik kesileri günlük olarak antibiyotikli kremle sileceğiz. Ardından da batikon süreceğiz. Bir hafta pansuman önemli. Liposuction deliklerinden sıvı akması çok normal ama eğer sıvı aktıysa pansumanın değiştirilmesi önemli. Birinci hafta kontrolümüz olacak. Birinci ay, üçüncü ay ve altıncı ay kontrollerimiz olacak. altı hafta spor yapmasını istemiyoruz kişinin. Yürüyüşler okey, hafif yürüyüşler yapılabilir ama ağır spor ve çok yoğun egzersiz, bunları istemiyoruz. En önemli noktalardan bir tanesi lenfatik drenaj masajı. Bu çok önemli. Liposuction hastalarımın hepsine bunu ameliyat sonrası birinci haftadan sonra başlamasını öneriyorum. En az on seans alması çok önemli. Çünkü bu ödemlerin, lenfatik kanalların tekrar oluşması ve buradan atılması çok daha ince ve güzel bir sonuç elde etmemizi sağlayacaktır. Çok önemli. Birinci aydan sonra liposuction'a bağlı ufak iyileşme döneminde minik düzensizlikler görülebilir. Bu düzensizlikler için de üçüncü aydan sonra G beş masajını öneriyoruz.